Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Arka plandan ses gelebilir arkadaşlar, çamaşır makinesi sesi. Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, boss savaşı gelince boss savaşı videosu çekeceğim arkadaşlar. Her gün video gelebilir arkadaşlar. Birkaç gün arayla videolar çekiyorum yani arkadaşlar. Tam günü gelmiyor. Yani ara sıra film izlediğimden dolayı arkadaşlar maalesef video çekemiyorum arkadaşlar. Yani bazı zamanlarım oluyor. Bazen film izliyorum. Bazen video çekiyorum. Hadi şimdi geçelim oyunumuza. Kim yenecek bu kapışmada çok merak ediyorum. Ah, kapışma. Ve Shelly attı ultisini ve Shelly. Allah! Şimdi bir tane daha kapışma başladı. O da benle El Primo'nun kapışması. Üçlü olsam El Primo'yu %100 yenerdim ama üçlü değilim. Primo. Let's go. Arkadaşlar, Leon 500 kupada çıktı arkadaşlar. Maalesef videoda çıkmadı. Normal arkadaşlar kutu açıyordum, o zaman çıktı maalesef. Adam gelsin arkadaşlar. Ben adamı bekleyeceğim. Şimdi burada adamı beklemek gerekir. Frank'in üstüne giderseniz büyük ihtimal alır adam sizi yani. O da şimdi gazın yani almasını bekliyor şimdi. Let's go, okay. Let's go, let's go. Hadi. Hadi yakından gelemiyorum tabii, değil mi?
Ve budur be. Budur be, budur. Yaha. Bir numarayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Artı 10 kupa. Ha, doğru. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani bunu baştan söyleyeyim. Lütfen. Abone olup like atın. Şşt, ne haber? Maalesef kardeşim. Kaç yüklüymüş Rosa? 2 yüklüymüş. Şuradan bir yük daha alayım. Gideyim Rosa'nın yanına. Tabi Rosa büyük kasmadıysa. Evet, almamış yük. Küçük Leon 2 yüklü Rosa'yı da Lermo'yu da yenebilir arkadaşlar. Bu da bilginiz olsun. Evet derken hayır. Beni yenemezsin. İha. Ah. Arkadaşlar dördüncü oldu bu sefer. Araç kupa aldık arkadaşlar. Arkadaşlar, genelde bu hesapla video çekiyorum. Kanalım çok açık arkadaşlar. Gelebilirsiniz buradan kulübe. Gereken kupa sıfır arkadaşlar. Katılım açık. Arkadaşlar, bu Hançer Bora 4B XD Ohan benim hesabım. Şöyle bir efsane yok. Ve Çek Savaş da benim hesabım. Arkadaşlar, gelebilirsiniz. Tek böyle savaş benim yan hesabım arkadaşlar. Hançer Bora 4B XD'de normal hesabım. Evet. Bir maç daha girelim arkadaşlar.
Birazcık kısacağım ses arkadaşlar. Evet. Leon 3 tane vuruşla. Buradasın Nita, biliyorum Nita. Buradasın. Şu mantarlardan faydalanayım bakalım biraz. Maalesef. Ama teşekkürler. Ve alıyorum arkadaşlar Nita'ya. Oba. O kadar kolay değil bu kardeşim. Bunu bil. Ben şuradan beleşçilik yapayım. Ah! Evet. Evet, hayır. Hayır. 6. olduk arkadaşlar. Kaç veriyor? Eksi 1 mi? Aynen, eksi 1 verdi arkadaşlar. Arkadaşlar genelde videolarda Leon'la oynuyorum. Leon yani ikinci Leon'um olduğu için çok uzun zamandır Leon çıkmıyor. Bir de Leon'u 500 kupada çıkarmak yani çok zor bir şey arkadaşlar. Anca bir 40 tane falan mega kutu açmanız gerekir arkadaşlar. Ben bir tane savaş kutusundan çıkardım arkadaşlar. Yani düşünün. Aslında ben çıkarmadım arkadaşlar. Kardeşim çıkardı ama boş. Şimdi dur. Ah. Ah, Sandy'den nefret ederim Sandy'den. Nefret ederim Sandy'den. Ya Sandy'den nefret ederim. Allah'tan Sandy çıkmadı bana. Sandy'den nefret ederim arkadaşlar. Ya şimdi nefret ederim dedim de. Şimdi ilk kutudan o çıkar videoda. Bayağı bir oynayınca şimdi yalan söylüyor dersiniz. Koba!
Arkadaşlar, bir şey soracağım. Ah! Böyle çıkarma taktikleri falan varsa yani deneyebilirim arkadaşlar. Çıkarma taktiği yazarak, yani çıkartma taktikleri yorumları yazarsanız ben de onları denerim. Ama tabi yok taşı al, yok mega mega aç yani. Olmaz yani. Taş falan, mega kutu falan açamam yani. Aha bak, ben sana sataşmayacaktım. Ben sana bir şey yapmayacaktım. Sen orada bana atmaya çalıştın ya. Ben sana bir şey yapmayacaktım ya. Ben o adamın bir şey yapmayacaktım ama o adam yaptı bana. Arkadaşlar, bu son oyunumuz, haberiniz olsun. Son oyunumuz derken yani bu videoda son oyunumuz. Şurada şöyle beleş. Ne demişler? Nerede oraya yerleş. Anam. Kar. Sıkıyorsa gel Kar. Kar, seni istesem orada yenerdim. Ya arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Ya bari bu Leon için abone olup like atın arkadaşlar. Arkadaşlar, abone olup like atın. Kulübüme gelin. Arkadaşlık isteği atın. Sizle birlikte her zaman oynayabiliriz arkadaşlar. Hoşçakalın.